Sayın Profesör Doktor Ziya Öniş hocamıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Sayın Profesör Doktor Fuat Keyman'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, sevgili Süleyman Hocam, sevgili Özgür, beni <clears throat> bu toplantıya davet ettiğiniz için hem de bu şekilde davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. E, açılış konuşmalarında da söylendiği gibi ben de programa baktım. E, hakikaten çok kapsamlı e, bir e, iki gün geçireceğiz. E, güzel tartışmalar olacak. E, ben de e, bu süreçten e, öğreneceğim. Ziya'dan sonra konuşmak, e, Koç Üniversitesi'nde sekiz yıl beraber çalıştık. Kitaplar, makaleler yazdık. Kolay değildir. Ben onu tamamlayıcı bir e, konuşma yapayım. E, biraz da e, sevgili Özgür benden hem dünyanın hem Türkiye'nin bu uluslararası ilişkilerin yüzüncü yılında nerede olduğu, nereye gidebileceği üzerine bir konuşma yapmamı istemişti. O yüzden biraz ben de biraz hayal ederek, biraz son dönemlerde katıldığım çalışmalardan çıkardığım sonuçları sizlerle paylaşarak bu konudaki fikirlerimi sizlere sunmak istiyorum. Bu son dönemde Ziya'nın da bahsetmiş olduğu bütün hususları bir araya getirirsek ve siyasal ekonominin yanında daha çok güvenlik, tarih, siyaset alanında dünyaya, küreselleşmeye yaklaşırsak, bu son dönemde benim de çalışmalarımda kullandığım iki tane saptamanın sıklıkla kullanıldığını gördüm, duydum. O da hoşuma gitti. Bunlardan bir tanesi bizim ODTÜ yıllarında başlayan Marx'ın önemli bir saptaması ki o saptama bugün artık uluslararası ilişkilerin, siyasal sosyolojinin, tarihsel sosyolojinin, ekonominin çok önemli saptamalarından biri oldu. Bir artık metodolojik aksiyom haline geldi. Bu da şudur, aktörler, Tarihi yaparlar ama kendi seçtikleri koşullar altında değil. Yani e, aktörlerin tabii ki tarihi yapmakta, liderlerin tabii ki tarihi yapmakta, yöneticilerin tabii tarihi yapmakta çok önemli etkileri vardır ama her zaman onların istediği gibi bir şekilde gitmez tarih. Ve tarih ve tarihsel süreçler onları zorlarlar bazı istemedikleri kararları almaya yahut da onları bazı konularda hatalı duruma düşürmeye yahut da güç kaybetmeye. Buradan bir yapı aktör e, aksiyomu, yapı aktör ilişkisi orta, ortaya, ortaya çıkar. E, küreselleşen dünyada yaşadığımız için e, ve uluslararası ilişkilere Türkiye bağlamında da küreselleşen dünya, yani daha genel bir tarihsel bağlam, e, kuramsal bağlam içinde bakmamız gerektiği için esasında e, bu yapı aktörden ve yapıların tarihsel dönüşümlerin bizleri zorladığı noktadan bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ve burada da ikinci, o da e, soldan, o da Marksist kuramdan geliyor. Antonio Gramsci'nin benim bütün çalışmalarında kullandığım, bugün yine tekrardan sıklıkla kullanılan, Ziya'nın konuşmasında ima edilen bir saptaması vardır. O da Gramsci'yi aşıp artık genel bir aksiyoloji haline gelmiştir. O da eskinin öldüğü, bin dokuz yüz sekizler onlarda söyler bunu Gramsci, eskinin öldüğü, yeninin doğmadığı bir dönemdir. Eski ölüyor fakat yeni doğamıyor ve bu dönemde bir sürü farklı oluşumlar ortaya ortaya çıkıyor. Esasında bugün e, baktığımız zaman hem uluslararası ilişkilerde hem de siyaset bilimi diğer alanlarda ister siyaseti yapma, toplumu yönetme temelinde bakalım, ister bizim gibi akademisyenler temelinde bakalım. Hakikaten e, eskinin e, öldüğü, ölüyor olduğu fakat yeninin doğmadığı bir dönemden geç, geçiyoruz. Bence bunun e, üç tane önemli e, ortaya çıkış tezahürü var ve kullanılış referansı var. Bunlardan bir tanesi, e, Sayın Rektör Yardımcısı da bin dokuz yüz on sekizlere e, referansla konuşmasını e, yaptı. E, bir tanesi e, uluslararası ilişkilerde, siyasi tarihte çok önemli olan Woodrow Wilson diye başlayan ve ondan sonra Wilson prensipleri denen, yani Amerika'nın dünyaya bakışında, Amerika'nın savaşa girişinde, Amerika'nın hegemonyasını kurmasında, Amerika'nın dünyayı yönetmesinde ki zaten uluslararası ilişkiler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir Amerikan sosyal bilimi olarak ortaya çıkmıştır. Çok yakındır hegemonyayla güçlü uluslararası ilişkiler kuramı arasındaki ilişkiler. Wilson'un bir yaklaşımı vardı. O yaklaşım şuydu: Amerika'nın demokrasi ihraç etmesi değil, fakat Amerika'nın biraz Ziya'nın evvelinde söylediği gibi çok taraflılıkla, biraz demokrasiyle, biraz liberallikle dünyadaki gücünü arttıracağı üzerineydi ve dünyayı kurması, kurması üzerineydi.
Ve bunu biz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra gördük, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gördük. Hatta bin dokuz yüz doksanda Sovyetlerin çökmesinden sonraki Soğuk Savaş döneminin ilk dört beş yılında da gördük. Fakat bugün gelinen noktada tartışmalara baktığımız zaman Amerikan uluslararası ilişkileri, Amerikan sosyal bilimi olarak yani hegemonun penceresinden baktığımız zaman bu Wilsoncu dünyanın bitime doğru gittiği üzerine ciddi kaygılar var. Artık çok taraflılığın bitmesi, demokrasinin, hatta e, Wilsoncu dünyanın bitmesine e, iteleyen, onu körükleyen aktörlerin başında Trump'ın gelmesiyle esasında kendisinin kendi yaratmış olduğu dünya prensibini bitirmeye doğru gitmesi. Bir, bir artık yavaş yavaş demokrasikleşme, otoriterleşme, e, ulus devlet çok taraflılık, güç, hegemonya, dönüşüm eksenlerinde tartıştığımız bir yapıda gücün öne plana çıktığını, milliyetçiliğin öne plana çıktığını, otokratikleşmenin öne, öne, ön plana çıktığını, tek taraflılığın ön plana çıktığını gördüğümüz bir uluslararası ilişkiler, bir küreselleşmeye doğru gidiyoruz. Buna e, bazı arkadaşlarımız Wilsoncu dünyanın bitmesi diyor. Tabii e, Amerikan hegemonyası temelinde uluslararası ilişkilere baktığımız zaman ve kuramına baktığımız zaman bin dokuz yüz kırk beş sonrası çok daha önemlidir. Çünkü orada bütün kurumlarıyla John Ikenberry'nin söylediği gibi bir liberal e, Leviathan olarak, bir liberal e, bir dev olarak Amerika hegemonyasını kurar. E, Henry Kissinger gibi e, duayenler e, Wilson'a kadar gitmese bile diyorlar ki bin dokuz yüz kırk beş sonrası liberal düzen kurumlarıyla, devletleriyle, ideolojisiyle yavaş yavaş sona eriyor. Yani bugün dünyaya baktığımız zaman son yüz yıl içinde küreselleşmenin gelmiş olduğu noktada esasında bin dokuz yüz kırk beş sonrası dönemin bittiğini hissettiğimiz fakat nereye gittiğini tam tahmin edemediğimiz bir dönem içinde, içindeyiz. Bu Türkiye için de böyle, Avrupa Birliği Avrupa için de böyle, Amerika için de böyle, Latin Amerika için de böyle. Hatta Ziya'nın söylediği gibi Çin'in ve Çin'in geleceği, Hindistan ve Hindistan'ın geleceği için de böyle. O yüzden de esasında dünya düzeninin bittiği, yani eskinin öldüğü bir dönem içindeyiz bugün ve yeninin ne olduğunu, yeninin nereye doğru gittiğini e, bilemiyoruz. Buna ben kendi çalışmalarımda küreselleşmenin çok boyutlu krizi diyorum. Çünkü küreselleşmeye baktığımız zaman da ekonomik anlamda büyük bir kriz var. Güvenlik anlamında büyük bir kriz var. Medeniyet dediğimiz tırnak içinde iklim değişikliğinden yoksulluğa, şiddetten demokrasiye kadar her alanda, hayatın her alanında çok ciddi bir krizin yaşadığımız bir yapı içindeyiz. Hatta bunu anlatırken daha önceki krizlerden farklı olarak biraz korkutucu ama Schumpeter'in krizlere bakışında hep şey vardır. Yani krizler hep böyle bir yeni düzeni yaratırlar. O ona yaratıcı kırılma, yaratıcı yok etme der.
Fakat çok yaratıcı bir dünyada yaşamadığımızı görebiliyoruz. Çünkü bugün esasında hep içe kapanma, bugün esasında hep korku, bugün esasında hep endişe, bugün esasında belirsizlik, risk ve güvensizliğin çok ön planda olduğu bir, bir dünyadayız. O yüzden Türkiye'nin bugünü ve yarını uluslararası ilişkiler bağlamında tarihsel olarak, bağlam olarak küreselleşmeyi içerisinde konuşacaksak esasında hakikaten yapılardan aktörlere göre eskinin bittiği, yeninin doğamadığı ve bunun aktörlere çok büyük etki yarattığı bir dünyadayız. Türkiye dış politikasını bu konferansın sonunda tartışacağız. Esasında Türkiye dış politikasının son on beş yılda gördüğümüz zaman esasında çok olumluluklardan, çok içe kapanmalara, çok daha fazla endişelere, biraz evvel Suriye konusunda konuştuk, Suriye referans verildiği gibi ama Irak'ta var bunun iklim değişik ve farklılıkları var. Peki böyle olursa, böyle olursa e, e, uluslararası ilişkiler kavramı, uluslararası ilişkiler öğretisi, uluslararası çalışmaları, yani bugün böyle bir şeyi tartışıyoruz Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde. Peki o zaman insanlar neyi çalışmaya başlar? Hangi tür trendler ön plana çıkacaklar? Bu yeni, yeniyi bağlayamayacağız ama yeniyi anlamaya çalışırken hangi referans, hangi trend, hangi tema ön plana çıkacak diye baktığımız zaman esasında Türkiye için de söyleyeceğim ama şimdi şu anda söyleyeyim. Uluslararası ilişkiler genel teorisinin bittiği, epistemolojisinin bir anlamda yan tarafa konulduğu, ontolojinin ve metodolojinin ön plana çıktığı bir dünya içinde oluyoruz. Yani daha genel büyük teorilerden daha ziyade daha mikro, daha alan ya da örnek olan sorun temelli kuramlara doğru gidileceğini görüyoruz. Ben böyle bir çalışmanın içinde oldum ve o çalışma içinde yapılan simülasyonlardan esasında şu soru sorulduğu zaman öğrencilere, hocalara, son yapı, yıllarda yapılan çalışmalara baktığımız zaman uluslararası ilişkiler alanı içinde hangi konular ilgi çekiyor diye baktığımız zaman yayınlar olarak da esasında şu soru sorulursa dünya nereye gidiyor, nereye gittiğini tahmin ediyorsunuz, hangi trend ön plana çıkacak diye baktığımız zaman buna altı tane cevap veriliyor. Bunlardan bir tanesini Ziya biraz anlattı ama daha siyasal olarak da buna yaklaşılıyor. Bir tanesi deniyor ki esasında bu dünya yeni doğmayacak ama giderek güvenliğin çok ön plana çıktığı, bu güvenlik içinde de G yirmi, G sekiz falan değil, G ikinin çok önde olduğu, Amerika-Çin ilişkisinin birinci referans olduğu bir dünya olacak. Daha yeni uçakta gelirken Kemal Derviş'in yeni makalesini İkinci Soğuk Savaş diye okudum. Biz esasında Rusya Ukrayna'ya saldırdığı zaman ikinci, yani Soğuk Savaş başlıyor diye konuşurken, fakat bugün Amerika'da ve genel Batı dünyasında ikinci Soğuk Savaş dendiği zaman e, Rusya-Amerika değil, o var ama esas Amerika-Çin savaşı, yani esas ticaret savaşlarından tutun daha ciddi savaşlara ki John Mearsheimer gibi insanların yazdığı yazılar, bütün bu yapıları ya da olumlulukları bir illüzyon gören ve Çin'le Amerika'nın kafa kafaya geleceği. Şimdi bu şu anlama geliyor, bizim dünyamız güvenlik dünyasına doğru gidiyor. Bu da uluslararası ilişkilerde çok hoşumuza gitmese de ben her zaman onlarla eleştirel bir ilişki içinde oldum ama realizm denen metodolojinin, realizm denen yaklaşımın e, maalesef bir kere daha güçleneceğini ortada. Böyle bir e, realizmin farklı boyutlar içinde revive edeceği, güçleneceği bir dünyaya doğru gidiyoruz. İkincisi, e, Ziya'nın konuşmasında da vardı. E, bir takım sorunlar var diğer dört taneyle de ilgili ama yine de biz kurumları reform ederek, yine de biz kuralları getirerek, İngilizce rules-based institutional arrangement dediğimiz, yani kurallar temelinde bakabiliriz. Kurallar temelinde bu sorunlarla e, bir araya gelebiliriz diye Joseph Nye'dan Althusser'lere kadar bir liberal dünyaya gidiyoruz ve kurumlar ve kurallar güçlenecektir diyen bir, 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 bir görüş var. Bu görüş ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi Avrupa Birliği çalışmalarında gördüğümüz ama genel olarak Global Governance dediğimiz, küresel yönetişimde gördüğümüz kurallara dayalı olarak dünyadaki kurumlar, Birleşmiş Milletler'den başlayarak yeniden reform edilebilirler. Kurallar önemlidir. Bu güvenlikçi yaklaşıma, bu e, güvenlik yaklaşımına karşı. Bir de benim daha hoşuma giden ve son dönemlerde çalışmalarımı biraz oraya kaydırdığım, acaba biz e, bu liderler, otoriterleşme, otokratikleşme, güvenlikleşme, savaşlar, kimlikler, kimlik politiler temelinde biraz realizmin ilk yapı olan Morgenthau'lar gibi ahlaki bir uluslararası düşünceye geri dönebilir miyiz? Morality önemli midir uluslararası ilişkilerde? Bu esasında benim kafamı kurcalayan sorulardan bir tanesi. Ahlaki olarak bakmak, uluslararası ilişkileri, uluslararası sorunlara midir? Bu kurumlar olasılığı, yani liberal dünya dediğimiz ya da kurallar dünyasını ya kurumların reformu ya da ahlaka dönüş, ahlaklı olarak bakmak, moral olmak önemli midir, yapılabilir mi diye bir şeye karşı. Ondan sonra da dört tane daha çalışmanın ve temanın ön plana çıktığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi biraz Marksizmle başlayan fakat Marksizm ya da onu da son dönemlerde kaybettik, geçen haftalarda kaybettik. Wallerstein'in dünya sisteminde olan bu büyük eşitsizlik sorunu, dünyanın büyük bir eşitsizlik içinde olduğu ve eşitsizlik sorununun her yeri kapsayacağı üzerine. Yani siyaseti de kapsayacağı, güvenliği de kapsayacağı, iklim değişikliği gibi alanda da kapsayıp eşitsizlik dünyasının en önemli sorun olduğu ve bunun üzerine çalışmaları yaptığı.
Üzerine. Hatta bu bağlamda çok önemli, çok referans verilen yirmi birinci yüzyılda Sermaye kitabını yazan John Piketty'nin de yeni bir kitabı tekrardan çıktı. O zaman da baktığımız zaman esasında gençlerin, akademisyenlerin, bizlerin kafası moralite gibi yahut da güvenlik gibi eşitsizlikle nasıl mücadele edeceğiz? Bu eşitsizlik tabii sadece ekonomik eşitsizlik, gelir dağılımı değil. Dışlanma da var, ötekileştirme de var, şiddet de var. Yani zenginin hala zengin olduklarına karşı, bu, bu parçalanmaya karşı ne yapacağız? Dördüncüsü, e, bu da esasında hep böyle çalışmalarda ortaya çıkıyor. Tribal dünya denen, yani kabile dünyası denen, bugün Suriye'de gördüğümüz, Irak'ta gördüğümüz, Libya'da gördüğümüz, bununla da ilgili çalışmalar var, tartışmalar olacak çatışma sonrası çözümler nasıl olabilir diye. Esasında kimlikçi bir dünyaya gidiyoruz. Bu kimlikçi dünya ya mezhepler gibi, Suriye gibi yerlerde ortaya çıkıyor ki o bütün Orta Doğu'yu, Afrika'yı, Türkiye'yi de esasında kimlik sorunu yapıyor. Ama aynı zamanda Batı demokrasilerinin de çökmesi, Amerikan demokrasinin çökmesini yatan müthiş bir kutuplaşma. Yani herkesin kendi güvenli sığınağından dünyaya baktığı kutuplaşma sorunu ve kimlik sorunu olarak. Çalışmalarda bunun da ön plana çıktığı, esasında Amerika-Çin kavgasından daha önce bu kimlikli dünyayla dünya baş edebilecek mi, edemeyecek mi? Kutuplaşmayla baş edebilecek mi, edemeyecek mi gibi bir çalışma, bir temaya doğru gidiyor. Tabii e, bunların yanı sıra e, bazı arkadaşlarımız olsa onlar diyecektir ki bu dördünü de kesen çok önemli bir dünyaya doğru gidiyoruz. Bu da ısınan dünya. Türkiye'de de yaşadığımız, Avrupa'da da yaşadığımız, Amazonlardan tutun Kaz Dağları'na kadar yaşadığımız korkunç bir şekilde olan hem çevreye karşı olan düşmanlık hem de dünyanın ısınması, yani küresel ısınma dediğimiz şey. Bu giderek de uluslararası ilişkilerde ve uluslararası ilişkiler çalışmalarında ön plana çıkıyor. Ve tabii son olarak da, altıncı olarak da dijital dünya dediğimiz, dördüncü sanayi devrimi dediğimiz esasında teknoloji dünyasının bunları çözüm bulabileceği üzerinde çalışmalar ortaya çıkıyor. Şimdi bu altı taneden güvenlik dünyası, kurumlar dünyası, eşitsizlik dünyası, kabile dünyası, ısınan dünya ve dijital dünya diye ben size de sorsam hangileri sizce ön plana çıkacak diye yapılan çalışmalar da gösteriyor ki liberal kurumlar morality biraz geriye gidiyor. Güvenlik, eşitsizlik, kabile, ısınan dünya ön plana çıkıyor, dijitallik biraz burada kalıyor. Yani esasında ciddi anlamda belirsizlik yaratan, risk yaratan, güvensizlik yaratan sorunlarla cebelleşeceğimiz, bunlarla düşüneceğimiz, teorilerimizi bunlara doğru kaydırabileceğimiz ya güvenlik alanı olacak, ya eşitsizlik alanı olacak, ya kimlikler, polarization, kutuplaşma alanı olacak ya da ısınan alanı olacak. Bu dört alanın uluslararası ilişkilerde ön plana çıktığını görüyoruz. Bu dört alanın ortak özelliği epistemolojik olmaktan çok ontolojik olması. O yüzden de bir kere şunu söyleyebiliriz ki küreselleşmenin bugünkü krizi, Dünya düzeninin sona gelmesinin yarattığı noktalardan bir tanesi. Benim bu uluslararası ilişkiler çalışmalarına başladığım meta teoriler, epistemolojiler, grand teorilerden esasında ontoloji, historical ontoloji, bir tarafıyla İbn Haldun, bir tarafıyla Gramsci diyebileceğimiz historik dediğim tarihsel ontolojinin ama aynı zamanda bedensel ontoloji, aynı zamanda aynı zamanda earth dediğimiz, yani toprağın, toprak alanının ontolojisi dediğimiz ontolojinin ön plana çıktığı bir uluslararası ilişkilere doğru gittiğimizi, gittiğimizi söyleye, söyleyebilirim. Böyle baktığımız zaman, böyle baktığımız zaman Türkiye'ye, ki burada Gencer Hoca bu konularda konuşacağı için burada hızlı geçebilirim. Esasında Türkiye'deki uluslararası ilişkilerin bu son yüz yılı içinde şunu görebiliyoruz. Çok en genel anlamıyla esasında uluslararası ilişkiler kavramı e, ve uluslararası ilişkiler kuramı, uluslararası ilişkiler kuramı içinde ontoloji, epistemoloji, tarihsellik, bunlara bakış açısı temelinde bunlar seksenden doksandan sonra oluşan olaylar. Türkiye'de uluslararası ilişkiler disiplininde dış politika ile uluslararası ilişkiler çalışması çok içi geçmiş durumda. bin dokuz yüz yirmi üçlerde böyle, bin dokuz yüz ellilerde, seksenlerde, doksanlara kadar bu şekilde oluyor. Ve ilginç bir şekilde uluslararası ilişkiler kuramı gelişmediği için realizm, liberalizm, uluslararası toplum gibi kavramlara çok değinilmese de, bu kavramlar temelinde uluslararası ilişkiler okutulmasa da esasında Türkiye'nin e, uluslararası ilişkilerinde ilginç bir şekilde biraz Avrupa'da İngiltere'ye benzeyen, biraz Amerika'ya benzeyen realizmin çok gücü altında geçiyor. Yani güvenliğin ön planda olduğu, devlet güvenliğinin ön planda olduğu, devleti korumanın, bekanın ön planda olduğu, diğer alanlara biraz ikinci temelde bakıldı. Ekonomiye, kültüre ve demokrasiye ikinci temelde bakıldı. Tabii Atatürk dönemine baktığımız zaman buna o dönemki çalışmalar esasında aktif tarafsızlık, yani <clears throat> neutral activism gibi bir şeyle birlikte geliyor. Çok fazla girmeden kendi içlerine bakarak da esas Türkiye'yi güçlü kılmak. Yine bir güvenlik şeyi var ama Türkiye'yi ne kadar içine güçlü kılarsak, ekonomik olarak, eğitim olarak biz o kadar güçlü oluruz. Her yere gitmeyelim dedi. Esasında bugünkü yöneticilerimize çok önemli dersler veren bir dönemdir bu dönem. Ve ben bunu son on yıldır sürekli söylememe rağmen bugün geldiğimiz noktada esasında biraz evvel rektör yardımcısının söylediği o bin dokuz yüz on sekizlerden, bin dokuz yüz yirmilerden ders almak, keşke çok ders alsaydık esasında. Ders aldığımız zaman görecektik ki bugünkü o proaktiflik, iç işlerine karışmadan ziyade o Atatürk dönemindeki denge politikaları, Atatürk dönemindeki aktif tarafsızlık politikası bugün Türkiye'yi çok daha güçlü, içinde daha güçlü olan Türkiye'nin dışında daha güçlü olması.
elliler seksenler biraz tampon devlet ve ittifaklarla gidiyor. Esasında Türkiye bu tampon devleti, devleti iyi kullanıyor. Ama bizim açımızdan uluslararası ilişkileri zevkli kılmaya başlayan seksenlerden sonra, hatta doksanlardan sonra, sonra başlayan en zevkli dönemleri de iki bin on iki bin on yılları arasındaki dönem. Çünkü o dönemde uluslararası ilişkiler kuramına, uluslararası ilişkiler düşüncesine Türkiye'nin tarihi, Türkiye'nin kültürü, Türkiye'nin hareketleri bir katkı yaratabilir mi diye bir düşünce var. Biz bunu Uluslararası İlişkiler Konseyi içinde o dönemlerde çok tartışmıştık. Ee, acaba bir Hindistan modeli gibi, benim hep kafamda vardır, Hindistan modeli gibi bir Türkiye modeli uluslararası ilişkilerin göbeğine girebilir mi? Merkez dünyaya bakarken Türkiye modeline bakaraktan bakabilir mi? Fakat burada başarısızlıklar, başarısızlıklar yaşandı. iki bin ondan sonra da bir dış politikanın krizi var. Fakat Türkiye dış politikasının kriziyle küreselleşmenin krizi arasında bir paralellik, bir paralellik olduğunu, bir paralellik olduğunu e, görüyoruz. Türkiye hep esasında dünya ile birlikte olduğu için küreselleşmedeki eğilimlerin Türkiye içinde de e, yansıdığını görebiliyoruz. Ve nasıl bin dokuz yüz kırk beşte uluslararası ilişkiler teorisi, teori olarak, kuram olarak e, ortaya çıkıyorsa, Amerika'da düşünmeye başlıyorsa, Türkiye'de biraz geç ama yine bin dokuz yüz doksanlar, bin dokuz yüz iki binlerde yapılmaya başlıyor. Şimdi bugün e, ve yarın bağlamında tekrarlarsam Türkiye'de de e, bana göre hem kendi öğrencilerimden hem katıldığım toplantılarda sadece akademik olarak değil, Türkiye'nin dış politikası ne olmalı, Türkiye'nin dış politikası nereye gitmeli üzerine yapılan toplantılarda hakikaten Türkiye'de bir epistemolojiden ontolojiye geçişin olduğunu, olduğunu görüyoruz. Yani bir uluslararası ilişkiler kuramı genel anlamda düşünmek yerine ya da Türkiye modeli düşünmek yerine, Türkiye modelinin dünya <laughs> düşüncesine katkısını düşünmek yerine bize de esasında Türkiye'yi etki edecek hem bölgeyle ilişkilerinde hem küresel dünya ile ilişkilerinde sorunlara odaklanan bir <clears throat> uluslararası ilişkiler çalışmalarının geleceğini göreceğiz. Mesela bu bize, ontoloji bize e, çevre temelinde, ısınma temelinde, ısınan bir dünya olarak yansıyacak. Türkiye burada önemli şeyler yapabilir. Bu bize kimlikler dünyası, kutuplaşma dünyası olarak yansıyor. Giderek bu alanda çalışmaları yapacağım. Bugün Suriye konuşacağız ama bu, bu devam edecek. Sadece Suriye ile Suriye ile sınırlı değil. Hem de son dönemde Türkiye'deki siyasetteki değişimlere baktığımız zaman görüyoruz ki bu eşitsizlik de Türkiye'yi çok ciddi anlamda etkilemeye başlıyor. Eşitsizlik gibi kavramlar ve temalar şeyin Türkiye, Türkiye ve dünyayı düşünmek ve düşünmek ön plana çıkacaktır. Tabii Türkiye'nin özellikle genç akademisyenlerin bizden farklı olarak dünyayla entegrasyonunun ve kendilerinin yaratıcılıklarının da çok e, yüksek derecede olması nedeniyle de bu son dönemde metodoloji dediğimiz, big data dediğimiz, yöntem dediğimiz çalışmaların e, uluslararası ilişkilere girdiğini ve orada giderek de önem kazandığını görüyoruz. Esasında ontolojiye ek olarak e, benim gözlemlediğim uluslararası ilişkilerin geleceğinde metodolojinin çok önemli, çok önemli, çok önemli, çok önemli e, olacağı ve giderekten bu şekilde yazılan çalışmaların, makalelerin e, giderekten, giderekten, e, giderekten arttığı. Burada e, tabii şunu söyleyerek bitirebilirim e, ya da şunu söylemeden geçmeyeyim. Esasında bir de e, benim akademik hayatımda da, işte Ziya ile beş beş aynı zamanlarda seksenlerde başladım, yirmi yıllık akademik hayatımda da hem yurt dışındaki çalışmalarım hem Türkiye'deki çalışmalarımda şöyle bir hep ikilemle karşı karşıya kalmışımdır. O ikilem de şudur. Bir taraftan bazı arkadaşlarımız süreklilikler temelinde dünyaya bakarlar. Dünya temelinde. Bir de kırılmalar vardır. Ben daha çok kırılmaları severim. Kırılma dönemleri nasıl oluyor? Yeni fikirler nasıl ortaya çıkıyor? Yeni fikirler biraz tırnak içinde uçmak iyidir benim için. Hayal kurmak iyidir. Ve ona doğru biraz gitmek, gitmek istiyorum. E, fakat işte burada da biraz böyle e, süreklilikle kırılmalarda maalesef sürekliliğin güvenlik temelinde, endişeler temelinde, devlet güvenliği temelinde, biraz ulus devlete dönüş temelinde daha ön plana çıkacağını görüyorum. Fakat ikinci ikilem, bunun bu ikilemin ikinci boyutu şudur. Yeni fikirlere, yeni teorilere, yeni yaklaşımlara her zaman açık olmak önemlidir. Fakat bir de bir görüş vardır ki o görüş de Plato'ya giden, Eflatun'a giden, Aristo'ya giden, Stoiklere giden, yani e, bu felsefenin, e, siyasal kuramın kurucu e, unsurlarının, yani o orijinal metinlerin sürekliliğidir. Hakikaten de bugün mesela e, Plato'yu her yıl ben okurum, Gorgias'ı. Bunu okuduğunuz zaman bugün biraz evvel saymış olduğum eşitsizlikle ilgili, kimliklerle ilgili, adaletsizlikle ilgili, güvenlikle ilgili müthiş önerilerde, müthiş açılımlarda bulunabiliyorsunuz. Aristo'yu okuduğunuz zaman bugün tartıştığımız bir sürü sorun var. Adaletsizliğe karşı adaletli olmak, insani olmak, insani dış politika dediğimiz zaman oradaki insani olmak ne anlama taşıyor diyor. Esasında biz fundamentallere gittiğimiz zaman daha fazla iyi anlayabiliyoruz, daha önemli açılımlar oluyor. Bu da bana göre ahlaktır, morality'dir. Ya bugünkü dünyaya ahlakla baktığımız, Tekrardan geriye gidip felsefeyi, siyasal kuramı bu data gibi metodolojilerin yanında ön plana çıkarmayı, etrafımıza ve ülkemize etik değerler, ahlaki değerler temelinde bakma, bana göre kutuplaşmaya karşı, kimlikçiliğe karşı, dış politikada yapılan hatalara nasıl telafi edeceğini bağlamında çok önemli açılımları, çok önemli referansları bize verecektir. Beni buraya davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Başta Özgür Hoca olmak üzere. <clears throat> Konferansta tartışacaklara baktığımız zaman da dedim ki Fuat sen bunları söyleyecektin, daha evvel hazırlandın ama e, konferansta tartışacaklarımızla bugün söylediklerim biraz e, kesişiyor. O anlamda da e, hoşuma gitti. Demek ki çok fazla uçmamışım. E, size e, temelli şeylerde fikirlerimi paylaşmışım. E, güzel bir iki gün geçireceğiz. E, hakikaten e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde ve Trabzon'da olmak güzel. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Konuşmalar için Sayın Profesör Doktor Fuat Keyman hocamıza teşekkürlerimizi iletiyoruz.